Son günlerde ilimizde sahte alkole bağlı olarak ciddi bir ölüm olayları yaşanmaktadır. Bu bizleri gerçekten hem derinden üzmekte, daha fazla teyakkuz haline sokmaktadır. Sahte alkol üreterek vatandaşımızın hayatına kasteden bu kişilerle mücadelede kolluk kuvvetlerimiz geceli gündüzlü aramalarını, efendim denetimlerini devam ettiriyorlar. Bizim için burada dikkat çekici ve çok üzücü olan şey ise maalesef bu e, sahte alkol kullanımına bağlı olarak otuz üç vatandaşımız vefat etmiştir. Şu anda da yirmi kişi de e, hastanelerimizde yoğun bakımda tedavi altındadır.
Ankara Valiliğinin açıklamış olduğu e, basın açıklamasından duyduk Ankara'daki otuz üç vatandaşımızın hayatını kaybettiğini, yirmi kişinin de yoğun bakımda olduğunu öğrendik. E, tabii ki bu çok üzücü bir durum. E, İstanbul'da da biliyorsunuz e, bir ay içerisinde otuz üç e, vatandaşımız sahte içkiye bağımlı e, tüketimden dolayı hayatını kaybetti. Onun da sayısının yetmiş olduğunu öğrendik. Toplam yüz üç vatandaşımızın hayatını kaybettiğini öğrendik. Bu otuz üç kişi nasıl, bir hepsi bir arada mıydılar? E, nasıl öldüler, neredeler, hangi hastanedeler? Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Biz de ona ulaşmaya çalışıyoruz. Sadece Dikmen'deki bir vatandaşın e, ismini öğrendik e, ve bunun da e, internet üzerinden etil alkolü satın alıp evde kendi yaptığını ve buna bağlı da e, hayatını kaybettiğini öğrendik. Yapılması gereken şu, tamamen alkollü içkilerden e, K D V'nin ve Ö T V'nin düşürülmesi gerekiyor.